Pa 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 pa. Pa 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 pa. Kız sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Kız sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun. Karşında duramaz inan hiç kimse. Bakışlarınla sen herkesi görüyorsun. O tatlı dilin, güler yüzün, inan ki yürek hoplatıyor. Farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. O tatlı dilin, güler yüzün, inan ki yürek hoplatıyor. Farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. Ah kız seni yalan yaşadı, dertlerini de boşadı. Mest oldum, vallahi jest oldum. Oh kız seni yalan yaşadı, dertlerini de boşadı. Mest oldum, vallahi jest oldum. Ah, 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 oh. Pa, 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 pa. Kız seni yalan yaşadı, dertlerini de boşadı. Mest oldum, vallahi jest oldum. Ah.
Evet, çok sevdiğim müzisyen arkadaşım sevgili Ali Kal bizimle birlikte jest oldu dedi ve masamıza döndü. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Uzun zaman geçti.
Çok uzun zaman. Ne kadar oldu? Bir iki yıl, iki ya da üç yıl oldu.
Pandemiden önceydi.
Pandemiden çok önceydi hatta. İlk sezonumuzda seni konuk etmiştik.
Aynen. Evet, ne mutlu bana tekrar geldim.
Hakikaten çok mutluyum ben de. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi biliyorsun içeride de konuştuk seninle. Yani zor bir süreçten geçti. Özellikle bizim sektör. Tabii ağır da bir korona geçirdik o süreçte. Aynen.
Evet, sen de geçirmişsin.
Evet, ben de geçirdim.
Geçmiş olsun ama sen ağır geçirdin sanırım.
Evet, bir ay. Bir ay boyunca bir ay.
<gasps> Bir ay. Oo.
Yani kalıntı bile bıraktı yani hala nefes almakta biraz sıkıntım var. O yüzden şarkılar <laughs> nefes sorunu olabilir.
Hı hı. Sen şarkıları en güzel şekilde söylersin. Ben de tam tersi bugün istiyorum ki tam hani akustik bir performans olsun, şarkılarını bol bol dinleyelim.
<clears throat>
Bu arada e, sana eşlik eden yan flütte Fırat'a da çok teşekkür ediyoruz. Eşlik etmeye devam edecek sana şarkılarda.
Kıymetli olsun.
E, atlattın Covid'i çok şükür.
Evet. Zor oldu çok şükür. Vallahi e, yani geçirince anlıyorsun insanların ne çektiğini.
Hı, evet.
Ee, inşallah bir daha böyle bir süreç yaşamayız.
Amin inşallah. Peki ne yaptın?
Her alanda.
Yani hani hep konuşuyoruz bunu, her gelen konuğumla konuşuyoruz.
Hı hı.
Çünkü gerçekten pandemiden önce pandemiden sonra diye bir durum oluştu ve müzisyenler çok, sahne sanatları yapanlarla yapanlar çok etkilendi.
Evet. Doğru, doğru. Doğru.
<laughs> Sen nasıl geçirdin? Neler yaptın? Beste mi yaptın? Neler yaptın?
Evet. Çok şarkı oldu. Geçen bir saydım dört yüze yakın olmuş.
Sadece pandemide mi, toplam mı?
Totalde. Ya öncesinde zaten bir iki yüz elli üç yüz tane falan vardı muhtemelen, saymadım da geçen işte niye, niye saydıysam <laughs> bilmiyorum.
Süper. Oo. Pandeminin sana faydaları. Evet. Ama bebeklerini insan saymaz bu sayar.
Ama doğru do, doğru söylüyorsun. Ya pandemide İstanbul'u terk eden müzisyenlerimiz oldu. Köyüne giden oldu. Bağ bahçe işleriyle uğraşan arkadaşlarımız oldu.
Evet. Tabii.
Paylaşıyorlardı. Ben İstanbul'dan gitmedim.
Hı hı.
Gitmedim. E, beste yaptım bol bol. Bir şekilde atlattık şimdi.
Çok şükür.
Onda meyvelerini yiyorum şimdi.
Harika. Evet, şimdi nasıl gidiyor?
Çok çocuğum oldu. Çok yoğun.
Hem şarkı, çünkü bütün tüm şarkılarını, okuduğun şarkıları sen yapıyorsun zaten.
Çok yoğun. Evet. Yani sözünü, müziğini, aranjesini. Burada hepsini okumadım. Değerli sanatçı dostlarımın şarkılarını da okudum.
Evet. Tabii tabii.
Okudum. E, finalde de e, şey yapacağız.
Finalde senin şarkını dinleyelim.
Tabii, tabii, klip şarkımız o bizim. Çok güzel bir aşk şarkısı o.
Harika. Evet, şimdi e, o zaman
Genelde benden biraz melankolik şarkılar çıkıyor. Hareketli de olsa melankolik oluyor. Herhalde ruhum böyle.
ya bazı şarkılar da vardır. Mesela hareketlidir altyapısı ama o duygusu vardır, melankolik. Ben öyle şarkıları daha çok seviyorum.
İyi, benimkileri seveceksin o zaman.
Kesinlikle eminim seveceğim.
<laughs>
Evet, bugün gerçekten hem sohbet etmek istiyorum ama daha çok böyle e, izleyicilerimize keyifli dakikaları yaşayacakları müzik dolu bir program olsun istiyorum.
Hmm.
Tutamıyorum zamanı diyelim mi?
Diyelim.
Evet, yine sevgili Fırat sana eşlik edecek.
Eyvallah.
Evet, Ali Kal ve Tutamıyorum Zamanı. Şöyle canlı canlı.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağın kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip dün küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp, göz göre göre korku saklayıp, boğazına gömülüp sustun mu hiç? Kal, git Gittiğin yerde mutlu ol ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Pa, pa, pa. Kal, gittiğin yerde mutlu ol ya da gel, ah, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Ya ağzına ruhuna sağlık, tutamıyorum zamanı sevdiğimiz şarkılardan.
Teşekkür ederim. Evet.
doksanlar oluyor değil mi?
Evet, doksan, doksan altı ya da iki bin.
doksanlar mı oluyor? O, o dönemler. Yani işte o doksan, iki bin o ara e, şarkı anlamı.
doksan değil, doğru, iki bin bu.
iki bin mi?
iki bin.
Ya ama o zamanları çok özlemiyor muyuz? Ben çok özlüyorum.
Özlüyoruz tabii. Kesinlikle.
doksanlardaki şarkıların hala sevilmesini ve yeni jenerasyonun bile çok sevmesini neye bağlıyorsun?
Şöyle, ticari kaygı olmadan yapıldı onlar.
Hmm.
Hakikaten
Yok muydu o zaman sence ticari kaygı? Yine insanlar para kazanmak istiyordu, albümler satsın istiyordu.
bu kadar çok değildi, sosyal medya yoktu, bu kadar çok sanatçı yoktu, bir şeyler oluyordu, yeni yeni devrimler oluyordu. Yani yurt dışından aranjman şarkılar falan yapılıyordu seksenlerde, yetmişlerde daha öncesinde. O dönem öyle bir furya oluştu ki bir inanılmaz şarkılar çıktı. Hemen hemen hepsi de tuttu ve hepsini hatırlıyoruz biz farkındaysanız.
Kesinlikle.
Yani şunu yaptı insanlar, yani e, dinleyiciler neyi sevecek diye düşünmeden yapıldı. O yüzden de kaliteli işler oldu. Şimdi öyle değil. Piyasada ne var şu anda, ne tutuyor? Herkes onun gibi yapmaya çalışıyor. Bu da samimiyetsiz bir müzik ortaya çıkartıyor. Mesele bu.
E, amaç ne peki? Yani eskisi gibi olmamasını şimdi sadece para kazanma mı? Yani tutsun, değişti.
Değil. Zaman değişti, duygular değişti, konjektür değişti, ruh hali değişti. Şöyle düşünün. Şimdi türkü neden bestelenmiyor? Çünkü o dönemine ait.
Evet.
Dönemine ait olduğu için. doksanlarda dönemine ait. doksanlar gibi şarkı yapamazsın şimdi.
Peki mesela sen e, sahne aldığın akşamlarda doksanlardan da söylüyorsun.
Çok. Tabii.
Tepkiler nasıl? Yeni jenerasyon için soruyorum ama biz bayılıyoruz zaten.
Hepsi seviyor, hepsi biliyor. İlginç. Yani Z kuşağı dediğimiz e, gençler bile istiyor.
Evet, hepsini biliyorlar.
Enteresan. Yani gece yani kokteyllerde de sahne alıyoruz biz.
Hı hı.
doksanlar çalacak mısınız değil mi diyor. Evet dedim, çalacağız.
Ne olacak bu doksanlara özlem? Vallahi bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Ben çok özlüyorum. O dönemin duygusunu özlüyorum, arkadaşlıklarını özlüyorum, şarkıları özlüyorum.
Biz de doksanların çocuğuyuz.
E, aynen öyle.
O yüzden bizde yeri çok farklı.
Evet. E, peki sen yeni dönemden, yeni kuşaktan kimleri, hani evet ben bunda ışık görüyorum. Kimleri beğeniyorsun?
Estağfurullah, ışık görmek ne demek? Yani
Ama sen de bir müzisyensin. Özellikle e, şarkının <clears throat> sözü, müziği sana ait. Yani bu çok önemli bence.
hmm, evet. Aranjesini de yapıyorum. Ben başka, başka arkadaşlarımıza, sanatçı dostlarımıza da şarkı veriyorum.
Aranjesinde e daha ne olsun? Nasıl buluyorsun yeni şarkıları?
Çok güzel şarkılar var. Var. Mesela hiç tarzım değil, dinlemem. Ee, ama ben rap de çok severim. Ceza, tabii cez, Ceza'ya bayılırım.
Ha, rap'i evet.
Sagopa keza öyle.
Evet.
Yani şöyle, ben bu tarz yapıyorum diye illa bu tarz dinlemiyorum.
Hı hı.
Birçok şarkıyı dinliyorsun. Mesela her gün aynı şarkı dinlemesin. Ruh halin neyse ona göre dinliyorsun. Bir gün Müslüm Babacı oluyorsun.
Aynen öyle. Evet.
E bir gün rap dinliyorsun.
Peki rap son zamanlarda çok revaçta. E, hepimiz dinliyoruz. Yani kuşak olarak biz de <clears throat> şey değiliz, yabancı değiliz. Biz de seviyoruz. Neye bağlıyorsun?
O bahsettiğimiz rap değil aslında. O trap diyorlar. Yani Türkçe biraz arabesk öğelerle e, bezenmiş.
Hmm. Hı hı.
E, neyse <laughs> bu konu biraz zor bir konu benim için. <laughs> Ama rap dediğimiz zaman e, başı çeken insanlar var. Yani şu an kastettiğin o rap değil aslında.
Hmm.
Ceza, Sagopa bunlar başka.
Evet.
O bahsettiğimiz başka.
Aa, anladım.
Evet.
Ama hepsini rap adı altında adlandırıyoruz ya.
Evet.
Belki de o yüzden.
Onlar trap.
Hı, trap.
Trap deniyor bu memlekette.
Tamam, bir şey daha öğrenmiş olduk, trap.
Evet.
Evet. E, şimdi sözü ve müziği sana ait olan e, bir parçan var. Medcezir.
Evet. Medcezir çalacağım dediğim zaman sevgili Levent Yüksel'in şarkısı zannediyorlar.
Medcezir, evet.
İsim benzerliği var.
Tamamen sana ait.
Tabii bana ait. Bunu da pandemiden önce yapmıştım zannediyorsam. Hikayesi çok güzel bunun ama.
O zaman Medcezir'i dinleyelim, üstüne hikayesini anlatırsan çok sevinirim.
Evet. Tamam.
Evet, sırada Ali Kal'ın sözü ve müziği kendisine ait olan şarkısı Medcezir var.
La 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 la. İki kelime seni seviyorum diyemedim. Yazık oldu olacak. Ben inandım bir çocuksun. Ah, Aşk, ey aşk, ey aşk, aşk elinde bir oyuncak. Sana öğretmişler yazık, yalnız çekip gitmeyi. Ne sen sevmeyi bildin canım, ne de ben vazgeçmeyi. Of, ne sen sevmeyi bildin canım, ne de ben vazgeçmeyi. Ya gel ya git, ne olur artık karar ver, ya terk et ya sev. Kalbimi ziyan etme, ya öl ya öldür. Bizi bunu rüya görme, Tanrı'dan korkmaz mısın sen? Ne olur artık bir şans ver. Ya gel ya git, ne olur artık karar ver, ya terk et ya sev. Kalbimi ziyan etme, ya öl ya öldür. Bize bunu reva görme, Tanrı'dan korkmaz mısın sen? Ne olur artık bir şans ver. La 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 la. Ya gel ya git, ne olur artık karar ver, ya terk et ya sev. Kalbimi ziyan etme, ya öl ya öldür. Bize bunu reva görme, Tanrı'dan korkmaz mısın sen? Ne olur artık bir şans ver.
Evet, şimdi Medcezir'i dinleyince hikayesini insan merak etmiyor değil.
Hı hı.
Anlatır mısın?
Şöyle, e, evimin üst katı stüdyo. Başka bir şarkı yapıyorum ben. Aranjesini yapıyorum. Bitmiş bir şarkı. Çok sevdiğim bir dostum, kardeşim. Hemen arkadaki kanepede yaşamış olduğu ilişkiyi anlatıyor bana.
Ha.
Ya, daha önce de anlatıyordu. Abi öyledir, şöyledir, kız beni anlamıyor. Yani bayağı bir çekmiş.
Aşk acısı çekiyor.
Aynen. Aşk acısı çekiyor. Artık ben dayanamadım. Orada o şarkıyı aranje yaparken bunu, bunun sözlerini yazıyorum. Se- Tabii anlatırken yazıyorum.
Anlatırken. <laughs> Çok iyi.
Harbiden böyle yani abartı değil. Yazdım. Sezgin dedim. E, şarkın hazır dedim. Anlamadı önce. Gitarla çaldım, okudum. O gün bugündür bekliyor.
Ay çok iyi.
Bunun klibini çektik.
Evet.
Yayınlayacağız.
Harika, çok güzel. Gerçekten e, güzel şarkılar. Yeniler de çok güzel.
Evet.
Tabii ki eskilerin de tadı damağımızda kalıyor. Peki sen sahnede e, en çok istek alan şarkıların neler?
Şimdi klibini çekmediğim bir Yalvara Yalvara var.
Evet.
Onu çok istiyorlar. Medcezir çok istiyorlar. Akustik olarak zaten finalde yapacağım şarkıyı da e,
Evet, finalde inşallah yapacağız değil mi?
İnşallah.
Evet, onu ben de merak ediyorum ama e, finale geçmeden önce bir tane daha canlı canlı dinlemek isterim ben.
Yapalım. Hı hı.
E, yaz yaz diyeceğiz. Diyeceksin değil mi? Diyeceğiz yalnız.
Hep birlikte diyeceğiz.
<laughs> Hep birlikte diyeceğiz, aynen öyle. Yaz yaz. <laughs>
Neden senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz ki biz? Bile bile üstüme gelmene ne gerek var? Neden dostça ve insanca anlaşamıyoruz ki biz? Ve bunca yaşanmış yıllarımın da hatırı var. Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan, sen de yaz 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 bir kenara, yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Sen de yaz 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 bir kenara, yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Sen de yaz yaz yaz.
Ağzına ruhuna sağlık gerçekten de.
Teşekkür ederim.
Şimdi seni izlerken, şarkı söylerken belli ki tabii ki e, bu işi sevmeden yapılmaz ama çok sevdiğin çok belli.
Hı.
Senin müzikle başlama hikayen, müzik tutkun, onlardan da bahseder misin?
Hemen <clears throat> klasik bir giriş olacak.
Aileden.
Evet. <laughs> Kaç?
<laughs> Aileden. Rahmet, rah, rahmetli amcam e, piyano çalardı.
Amcan. Ha, ne güzel.
Onun sayesinde müzikle ilgilendim. Ama tahsilim müzik üzerine değil. Ben fizik mühendisiyim.
Ha, çok iyi.
Evet.
Sen de benim gibisin.
Evet, fizik mühendisiyim ben.
Evet.
Hatta geçen on dokuz Mayıs'ta Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne gittim. Bitirdiğim üniversitede konserim vardı.
Harika.
Ben orada fizik bölümünü e, geç de olsa bitirmeyi başardım.
E, çok şükür.
<laughs> Çok şükür.
<laughs>
Ama aşık olduğum işi yaptım tabii ki.
Evet, tabii müzik ayrı bir tutku. Peki e, şimdiki e, müzik sektörünü nasıl buluyorsun? Sektör olarak nasıl buluyorsun?
Çok ticari. Ya bu e, ticari yaklaşımdan biz de etkileniyoruz, etkilenmiyor değiliz.
Hı hı.
Çok ticari.
Peki sence neler yapılmalı, neler olmalı? Yani eskiye dönüş mü olmalı, şarkıların eski tadı mı yok? E, ne yapılmalı? Çünkü hiç bitmeyecek de bir sektör sonuçta.
Ya şöyle, müzisyenin de şöyle bir kaygısı var tabii. Yani sonuçta bu işten para kazanmalı. Yani dönüp bakıyor, beni, bana para kazandıracak ne var, ne yapabilirim şeklinde bir kaygıyla yaşıyor.
Hı hı.
E o da işte samimiyetsiz bir müzik doğuruyor maalesef. Benim için de geçerlidir belki, bilmiyorum.
Hı hı.
Beni de böyle değerlendiren dinleyiciler vardır belki. Acı ama böyle.
Hı
Yani yaşam kaygısı olmamalı hiçbir sanatçının, hiçbir müzisyenin, hiçbir ressamın ya da sanatla uğraşan her bir dalın yarın ne yapacağım kaygısı olmamalı ve bu da ona samimi bir üretim sağlayacaktır.
hı. E, peki şimdi e, ya önüm yani Ağustos ayın itibariyle yeni projelerin var mı? Şimdi Temmuz'da bitmek üzere.
Yani albüm yapmıyoruz artık biz. Yani bir on on iki şarkı yapıp da bir albüm içine koymuyoruz artık.
Tabii artık kimse yapmıyor ama değil mi? O tekleme, çiftleme dedikleri.
Single. Aynen single, tekli ya da çift yapıyoruz biz.
Hı hı.
Şimdi inş, inşallah değil, Medcezir'in klibini çektim. Onu yayınlayacağım. Sonra sırayla bir skalamız var. Hepsini tek tek yapacağım.
Hı hı.
dört yüz küsur tane şarkıyı yavaş yavaş yapacağız işte.
Peki e, sahnede kendi tarzın dışında çıktığın, kendi tarzın dışında istek alıyor musun?
Çok.
Mesela türkü okur musun?
Severim.
Hı hı.
Ya çok uygun değil. Biraz modern okuyorsun. Yani bir, bir popçu gibi okuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani türkü ağzıyla okuyamıyorsun. Arabesk çok istenir. Yine onu pop orkestrasıyla olduğu gibi, yani orijinali gibi değil.
Hı hı.
O an sahnede ne varsa o enstrümanların cevap verebileceği şekliyle sunmaya çalışıyorum ben.
Harika.
Keyifli oluyor ama.
Peki Ali Kal'ın hayalleri neler?
Çok zor soru ya.
Ya <laughs> hedeflerin, bundan sonra ne yapmak istiyorsun?
Vallahi çok zor soru. Ya hayatla alakalı benim çok şeyim yoktur. Çok kavgam yoktur açıkçası. Ben huzurlu bir yaşam süren bir adamım.
Evet.
Ee, sağlık ve huzur istiyorum. Başka bir hayalim yok açıkçası. Sevdiğim işi yapıyorum. Paramızı da kazanıyoruz. Yarına dair bir sıkıntım yok. Ee, insanlara karışmam. İnsanlar da bana karışmaz. Ben keyifli bir yaşam sürüyorum. Ya çok büyük hedefleri olan e, ne bileyim ya hani yatlar katlar denir ya.
Harika. <laughs>
Çok şükür var. <laughs> Bir hayalim yok açıkçası. Sadece hakikaten bu üç yıllık, iki yıllık süreçte sağlık, Sağlık diyorum, sağlık diyorum hakikaten.
Kesinlikle değil mi? Öyle bir süreç yaşadık ki hepimiz sağlık, önce sağlıklar olduk.
Sağlık. Önce sağlık hakikaten diyorlardı.
Gerisi zaten bir şekilde geliyor gerçekten de.
Evet. Evet.
Ya e, Ali'cim çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben de.
E, tabii programı kapatacağız ama inşallah şarkısıyla kapatalım.
İnşallah tekrar geleceğim.
İnşallah tek, <laughs> lütfen bekliyoruz. Her zaman bekliyoruz. Bizim için çok böyle e, müzikle dolu keyifli bir program oldu. E, <clears throat> Fırat'a da teşekkür ediyoruz sana eşlik ettiği için.
Eyvallah.
Çok çok teşekkürler Fırat'cığım. E, her zaman bekliyorum. Yeni albümle de inşallah seni ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Onur duyarım, büyük bir keyifle. Koşa koşa gelirim her zaman.
Çok sağ ol.
Sağ olun. Beni ağırlamanız ve Fırat'ı ağırlamanız bizim için bir onur. Onu da söyleyeyim. Çok keyiflisiniz.
Çok sağ olun. Her zaman bekleriz.
Eyvallah. Sağ olun.
Evet efendim, bugünlük de bizlerden bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünce, görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ama hemen tabii ki kapatmıyoruz. Ee, Ali Kal'ın şarkısıyla kapatıyoruz efendim inşallah.